Bu soruda zemine dik direklerin boyları eşit verilmiş. Yani bakın ben buna 2h diyecek olursam ne olur? Bu da 2h olur. Bu A direği devrildiği zaman halatın tam ortasına denk geliyormuş. Şimdi bakın şuradaki uzunluğumuz yine ne olur? 2h olur. Buradan orta taban çizersem dik olur. Yani 2h'ın yarısı olur h. O zaman ben şuradaki üçgenime bakıyorum. Bakın dik kenar h, hipotenüs 2h ise o zaman buradan alfa açımız ne olur? 30 derece olur diyoruz. Bu soruda bakın dik köşeden tam ortaya çizilmiş. O zaman burada muhteşem üçlü, yani 3 parça birbirine eşit olur diyeceğiz. Bakın AE eşittir BE eşittir EC. O zaman buradan bu 40 derece ise bakın buradaki açımızda ne olur? 40 derece olur. O zaman burayı 80 derece bulurum. O zaman devam ediyorum. Bakın bu da 80 olur. İkizkenar üçgen, tepe açısı 20 derece olur. Sonra büyük üçgene bakıyorum. Bakın 40 varsa bunun tamamı 50 derece olur. O zaman alfa buradan 30 derece bulunmuş olur. Burada A'dan bakın E'ye çizilmiş iki parça eşit ise üçüncü parça da bunlara eşittir. Aynı durum aşağıda da geçerli bakın. Burası da muhteşem üçlü, yine iki parça birbirine eşit olacak. Burası 100 derece ise taban açılar 40 dereceye 40 derece olur. Tamamı 90 derece ise alfa buradan 50 derece bulunur. D doğrusu boyunca katlandığı zaman B köşesi C noktasına geliyormuş. O zaman ben bunu tekrar açacak olursam bakın bu parçayla bu parça eşit oldu. Dolayısıyla bakın burada 25 derece olur. Hani bu 25 dereceydi. Bu da 25 derece. O zaman burası 25 derece oldu. O zaman devam ediyorum. Bakın burası 50 derece olur. 2 tane 25'i topladım. Tepe açısı 50 ise taban açılar ne olacak? 65'e 65 derece olmuş olacak. Bu soruda ABC bir eşkenar üçgense o zaman ben buradan hemen iç açılarını yazıyorum. Bakın burası 60 derece olur. Bütün iç açılar 60 derece. 90 var, 60 var. O zaman burası 30 oldu. O zaman burası bakın 110 derece ise ben burayı ne bulurum? 70 derece bulurum. O zaman 70 derece 60 derece var. Bakın 130 yapıyor. Alfa buradan 50 derece bulunmuş olur. Bu soruda 3 parça birbirine eşit verilmiş. 60 ve 110 derece verilmiş. Alfayı soruyor. Şimdi ben buradan A ile C'yi birleştirecek olursam bakın eşkenar üçgen olur. Taban açılarda 60'a 60 olur. Tamamı 110 olduğuna göre buraya 50 derece kalacak. Bakın buradaki üçgenimiz şu üçgen bir ikizkenar üçgen oldu. Tepe açısı 50 derece ise geriye 130 kalıyor. 65'e 65 olur diyoruz. Alfa açısı buradan 65 derecedir.
Bu soruda bakın sarkaçın ip uzunlukları hiç değişmiyor. Hep eşit. Yani sanki böyle iki tane ikizkenar üçgen varmış gibi düşüneceğiz. Şimdi ben buradan bakın bu açı x ise o zaman bu da x olur. Şuradaki açımızın değeri 180 eksi 2x olur. Aynı şekilde bakın bu açı y ise o zaman bu da y olur. Şuradaki açımızın değeri 180 eksi 2y olur. Ben buradan şu açının değerine bakacak olursam bakın bu ikisinin toplamı 360 eksi 360 eksi 2x eksi 2y olur. Buradan x artı y'nin değeri 150 derece olduğuna göre 2x artı 2y ne olur? Eksi 300 olur bakın buradan. O zaman ben kaç derece bulurum? 60 derece bulurum. Yani buradaki açımızın tamamı 60 dereceymiş. O zaman bakıyorum 40 var, 60 var, 100. O zaman alfanın değeri ne olur gençler? 80 derece olur diyoruz. Bu soruda ise bakın B köşesi BC üzerine gelecek şeklinde katlandığında şekil 2'deki gibi oluyormuş. O zaman bakın katladığımı düşünecek olursam şu şekilde B buraya geldi. Bakın şu bizim katlama çizgimiz oldu. Şimdi buradaki açımız 130 derece ise buraya ne kalır? 50 kalır. O zaman ben buradan şunu biliyorum. Şu iki parçanın birbirine eşit olduğunu biliyorum. O zaman bu açıda ne olur? 50 derece olur. Şimdi 50 derece var, 90 derece var. Alfa ne olur? 40 derece olur diyoruz.